Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 900 bin işçi arkadaşı ilgilendiren ek çerçeve anlaşma protokolü bugün az önce imzalandı. Hemen sizlere videolaştırmak istedik. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. %2,5'luk maaş zamları geldi. Evet, ek çerçeve anlaşma protokolü imzalandı az önce, taze fırından yeni çıktı diyelim. 11.8.2021 tarihinde Hükümet Kamu İşverenleri Sendikası TÜHİS ve İşçi Sendikaları Konfederasyonu arasında imzalanan 2021 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün eki niteliğindeki olmak kaydıyla hükümetin kamu çalışanlarının enflasyonu ezdirmeme politikası doğrultusunda memur ve sözleşmeli personele yapılan %2,5 oranında zam, kamu kurumlarında çalışma barışını sağlamak amacıyla tüm kamu işlerinde de bir defaya mahsus olmak üzere 1.1.2022 tarihinde geçerli olmak üzere %2,5 oranda yapılacaktır. 1.1.2022 tarihinde işçi ücretlerine zam yapılmış ise oluşan son ücretler üzerine bu zam yapılacaktır. 6356 sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun ek ikinci maddesi kapsamında kamu kurum ve kuruluşları 11.8.2021 tarihinde hükümet, Kamu İşveren Sendikası ve İşçi Sendikaları Konfederasyonları arasında imzalanan 2021 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nde ve bu protokolün eki niteliğindeki ek çerçeve anlaşma protokolüne uymakla yükümlüdürler. Ayrıca 2021 yılı Kamu Toplu İş Sözleşmeleri Çerçeve Anlaşma Protokolü'nün imzalanmadan önceki bir tarihte yürürlüğe girmiş toplu iş sözleşmelerinde uygulama dönemi için 2021-2022 çerçeve protokolü uyumu sağlanmalıdır. Bu ek çerçeve anlaşma protokolü 3 Şubat 2022 tarihinde imza altına alınmıştır. Yani bugün arkadaşlar. Profesör Doktor Vedat Bilgin, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı, Ergün Atalay, Türk İş Genel Başkanı, Adnan Çiçek, TÜHİS Genel Sekreteri arkadaşlar. Biliyorsunuz kamu işlerinde yetkili konfederasyon Türk İş'tir. En büyük işçi sendikası ve en büyük konfederasyon arkadaşlar. O yüzden toplu iş sözleşmelerini yapma yetkisi Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'dadır. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güle güle harcayınız. %2,5 zam artık maaşlara yansıyacak. Güle güle harcayın. Biz de hemen bu ek protokolü sizlere hemen alıp videolaştırmak istedik. Güle güle harcayın arkadaşlar. Detayları vermeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla. Abone olup bildirim zilini açmanız size bu tarz videolarda fayda sağlar. Hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.